Kaliteli eğitim her çocuğun hakkıdır ilkesiyle iki bin on altı yılından bugüne Karabük'te yirmi birinci yüzyıl becerilerine sahip, keşfederek yarını üreten, insanlığa değer katan, mutlu, üretken, özgüveni yüksek, fark yaratan dünya vatandaşı bireyler yetiştirmeye devam ediyoruz. Karabük Bahçeşehir Koleji ana sınıfından başlayıp lise eğitimini tamamlayana kadar farklı yaş grubundaki tüm öğrencilerin ihtiyaçlarını karşılayacak fiziki şartlara ve sosyal olanaklara sahiptir. Her öğrencimizin farklılıklarına saygı duyuyor, yeteneklerini ve potansiyellerini keşfetmelerine olanak sağlıyor, dünyaya ve yeniliklere açık, yaratıcı, özgüveni yüksek bireyler yetiştiriyoruz. Sosyal, sportif ve sanatsal alanlarda öğrencilerimizin kendilerini keşfetmeleri ve geliştirmeleri için yüzme havuzumuz, açık ve kapalı spor alanlarımız, halı sahamız, görsel sanatlar ve müzik atölyemiz, tam donanımlı laboratuvarlarımız, bilgisayar ve kodlama robotik dersliğimiz, tablet sınıfımız, her yaş grubunun okuyabileceği kitaplar içeren kütüphanemiz, her kademenin farklı saatlerde kullandığı, kendi mutfağımızda pişen yemeklerin servis edildiği yemekhanemiz, öğrencilerimizin keyifli vakit geçirebileceği kafeteryamız, sağlık personeli eşliğinde ilk yardım müdahalelerinin yapıldığı revirimiz tüm öğrencilerimize hizmet vermektedir. Bahçeşehir Kolejlerinde uygulamış olduğumuz akademik ortak program ve ölçme değerlendirme sistemimizle öğrencilerimizin akademik başarılarını destekliyoruz. Bunun yanı sıra öğrencilerimizle farklı projeler üretiyor, eğitimde fark yaratıyoruz. Kodlama ve robotik eğitimimiz, kulüp çalışmalarımız, yaz okulu ve kış okulu faaliyetlerimiz, STEM ve master uygulamalarımızla sadece teorik olarak değil, proje tabanlı aktif öğrenme metotlarını da kullanıyoruz. Okul öncesinde okuma yazmaya hazırlık eğitimiyle öğrencilerimizin hazır bulunuşluk seviyelerini artırıyor, tüm kademelerimizde okul sporlarına, ulusal, uluslararası sınavlara ve yarışmalara öğrencilerimizin aktif katılmaları konusunda onları hazırlıyor ve destekliyoruz. Kampüsümüzde özellikle mühendislik ve sağlık alanında öğrencilerimize katkı sağlaması için ikinci yabancı dil eğitimimiz Almancadır. Okul öncesinden başlayarak ilkokulda uyguladığımız çift dilli İngilizce eğitimiyle attığımız sağlam temellerle öğrencilerimizi tüm eğitim hayatları boyunca destekliyoruz. Üniversite eğitimine yurt dışında devam etmek isteyen öğrencilerimiz için dünyanın prestijli üniversitelerinde geçerli olan çift diploma alma olanağı sunuyoruz. Eğitimde teknolojinin sunduğu tüm imkanları öğrencilerimizin daha donanımlı ve akademik olarak yetişmesi için aktif olarak kullanıyoruz. Hafta içi ve hafta sonu etütlerimizle öğrencilerimizin eksik kazanımlarını tamamlıyoruz.
Dijital öğrenme platformumuz MethodBox'la öğrencilerimize dersleri tekrar etme, sınav sonuçları için detaylı analizlere ulaşma, yapay zeka destekli etkileşimli içeriklere erişme imkanı sunuyor, velilerimizin de yakından takip etmelerini sağlıyoruz. Bahçeşehir Koleji Kariyer ve Rehberlik Merkezi ile okul öncesinden mezuniyetine kadar öğrencilerimize sosyal, duygusal ve kariyer gelişiminin her aşamasında veriye dayalı ve profesyonel rehberlik desteği sağlıyoruz. Bunun yanı sıra okul içinde öğrencilerimizin akademik ve sosyal takibini mentor ve sınıf öğretmenlerimizle gerçekleştiriyor. Veli, öğrenci, öğretmen işbirliğine önem veriyoruz. İçimizdeki cevheri bulmak, hayatta hep ön sıralarda yer almak için Bahçeşehir Koleji.